Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sektörün Uzmanları programı bugün sizlere Osmaniye'den fuar alandan sesleniyoruz. DADAŞ Mermer Granit'teyiz. Talha Bey yanımızda, firma yetkilimiz. Bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Talha Belen firma yetkilisiyim. Hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederiz. Stand fuarınız hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Bu yıl ticaret ve sanayi sektörünün ticaret fuarına yalnızca biz katıldık.
Mermer olarak siz katıldınız.
Mermer sektöründen evet bir tek biz katıldık. Kendimizi göstermek istedik.
Güzel.
Ürünlerimizi, taşlarımızı, yaptığımız işi, kalitemizi göstermek istedik.
Çok güzel.
Biz de yerimizi aldık.
Peki çok kısa şöyle firmayı bir tanıyalım. Kuruluşunu bir alalım sizden.
Tabii. Tabii 13 yıldır Osmaniye merkezde faaliyet göstermekteyiz. Yani biz de baba mesleği. Firmamız diğer mermercilere nazaran bir tık daha vizyoner bir yaklaşımla işlerini ilerletiyor.
Yürüten bir firma. Sürekli kurumsal olarak büyüyorsun.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Ya şöyle atölye olarak başlamıştık biz bu işe. Şu anda mermer deposuyuz ve Osmaniye'de olmayan ne yenilik varsa, ne vizyoner yaklaşım varsa oradayız. CNC makinaları, vinç sistemleri, tasarım mutfaklar, tasarım mezarlar, tasarım yer döşemeleri, villa projeleri, büyük inşaat projeleri başta olmak üzere biz mermer alandaki bütün sektördeki bütün alanda varız.
Sizde renk cümbüşü de arttı değil mi? Yeni yeni mermerler çıkmaya başladı. Nerelerden ne geliyor size?
Kesinlikle öyle. Geneli yurt dışından, yurt içinden yerli firmalarda artış oldu. Kuvars taşlarından ve porselen işçilikleri özellikle birazcık arttı. Arkamda gördüğünüz yeni nesil evyeler, yeni nesil kuvars taşları, daha görsel ürünler arttığı için fuarda bunları sergilemek istedik.
Fuarda özellikle standta biraz mutfak çalışması ile ilgili görseliniz var. Mezar çalışmaları var. Farklı şeyler de yapıyorsunuz ama mutfakta da iddialısınız herhalde.
Kesinlikle özellikle mutfak tasarımı bölümünde yani mobilya sektörüyle de paralel gittiği için bizim de seçeneklerimiz çok fazla olduğu için evet bu noktada biraz iddialıyız.
Evet. Siz güzel bir kombin yapıyorsunuz. Hanımefendilerin o zaman geçirdiği yerde, <laughs> doğru mu?
Kesinlikle yani hanımlarla iyi anlaşabiliyoruz o konuda.
Peki 2025'ten beklentiniz ne?
2025'ten beklentimiz Osmaniye merkez, Osmaniye küçük bir il, gelişsin istiyoruz. 2025'ten beklentimiz mermer alanda DADAŞ mermer ve granit olarak da bu sektörde sağlam güzel bir yer, güzel bir isim edinmek.
Aha.
Bu noktada halka daha iyi hizmet vermek, daha kaliteli hizmet vermek.
Yatırımlar artacak. Makinesel parkur belki artacak herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Arttı da yani yeni makinalarımızla aşağı yukarı 3 makine kolunda çalışıyoruz. Daimi bir imalat sürecimiz var. İş olsa da olmasa da imalatımız devam ediyor. Gününde teslim ve kaliteli işçilikte Osmaniye'de biz iddialıyız.
Peki siz önce yerine gidip bir ölçü, renk, model, bir ekonomik fiyat anlaştık.
Hı hı.
Anahtar teslim işler mi yapıyorsunuz?
Onu da yapıyoruz.
Normal halka da tekli mutfak, tekli mezar onları da yapıyoruz. Ölçüyü alıyoruz. Fiyatı en uygun biçimde iddia ediyoruz, garanti sunuyoruz. Bizden fiyat almadan yaptırmasınlar. Çünkü toptan çalışıyoruz. Ona göre fiyatı belirleniyor, bir gün belirleniyor, günde gidip takılıyor. Ürünlerimizin hemen hemen hepsinde 5 yıla kadar garanti var. İşçilik dahil buna.
İşçilik dahil.
Evet.
İzmir'de güzel Mörbel fuarı yapılır büyük. Katılıp gezdiniz mi?
Gittik, evet. Evet, oradaydım.
Yenilikleri takip ediyorsunuz.
Kesinlikle. Yeni CNC makinaları ve alet edevat ekipmanda yani her yıl neler çıkmış, neler gelişmiş bunlara bakıyor DADAŞ Mermer.
Güzel. Peki. Keyifli sohbetin sonunda sizi tercih eden müşteri portföyünüze bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım.
Tabii ki. Osmaniye halkından bizi tercih ettikleri için öncelikle çok teşekkür ederiz. Etmeyen halkımıza da lütfen bizi deneyin, bizi görün, işçiliğimize bakın, ürünlerimize bakın.
Aynen. Evet.
Hepinizi bekliyorum Dadaş Mermer'e.
Peki. Yeriniz nerede? Bir vurgulayalım.
Ek sanayi sitesinin girişinde Osmaniye halkı da bilecektir bunu. Diğer iş yerimiz de Alhanlı Mezarlığı yanı. Beklerim efendim.
Duydunuz değerli izleyicilerimiz, kaliteli bir işçilik, iyi bir malzemeyle buluşmasını istiyorsanız çalışmaların mermer konusunda iddialı firmamız DADAŞ Mermer Granit'e uğrayın. Alt banttaki bilgilerden ulaşın diyelim. Ben size başarılar diliyorum. Stand fuar hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Sağ olun.
İlerleyen zamanda görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere.